Tombiş. Çok güzel gözleri var.
Evet, gözleri çok güzel.
<laughs> Ya buraya deli.
Evet, koşarak geliyor.
Ne haber, nasılsın? Ha? Oh, oh kaçışa bak kaçışa. Yakaladım bir kere, artık gelebilirsin bence. <laughs> Allah. Aşıları mı var?
Evet.
Merhaba bebek, hoş geldin. Kafasını yiyeceğim onun. Kocaman kafası var. Hazır mı burası? Alalım içeri.
Oy maşallah. Kara kedilere bayılıyorum.
Adım gibi tombiş misin sen? Hı? Güzelliğim benim. Dur bakalım şimdi. Şu kapını da açalım mı? Evet, al bakalım abisi. Ha? Oy benim güzelim. Şu surata baksanıza, çok güzel değil mi suratı? Evet, herkes görsün o güzel suratını. Kutunda başlayalım mı muayenene? Hı? Aferin sana ya, ne kadar güzel tüylerin var böyle. Evet, bayıldım tüylerine bir tane. Evet, hadi gel bakalım şimdi. Hop yapalım, şuraya uçalım hemen. Kaçıyor. Gel önce kilona bakalım senin. Dur dur tombişim, dur bekle. Kutuları alsana oradan. Kutuları görüyor, oraya kaçmak istiyor ama. Bak gitti kutular. Gitti. Bekle şimdi. Aferin sana. beş nokta beş kilogram. Gayet güzel bir kilo. Evet, korkma hiçbir tanem. Hemen bir gözlerine bakayım. Evet, harika gözlerin var. Korkma. Buraya da bakayım. Bekle. İsyan. Bekle. Evet, hiç korkma. Tamam, buradan da bakacağım şimdi. Aferin sana, sakin. Bıyığın ağzıma girdi, evet. <laughs> Koca yanak ya. Bekle, sakin misin? Harikasın. Bu kulağına da bakalım mı? Hmm, ne kadar güzel kulaklarınız var efendim. Aferin sana. Tut bakalım Doğancığım.
Aferin sana be. Çok sağlıklı gözüküyor. Seni tebrik ediyorum. Çok sağlıklısın bir tanem. Tırnakları kesilecek mi? O zaman önce şu tırnaklarına başlayalım mı? Gel bakalım daha da gerilmeden. Bak çok hızlıyım, gördün mü? Evet, hemen bitecek. Bravo sana ya. Bakalım buraya da hemen.
Oo.
Aferin sana. Gel böyle birazcık. Doğan birisi masaj yap sen ona. Ha. Aferin benim bir taneme. Son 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 son. Bravo sana. Aferin sana be. Evet, en zorunu atlattık. Şimdi bebek. Bir dakika daha dur. Bravo sana. Evet, sana hemen bir hap hazırlayalım bakalım. <laughs> Popoya bak. Kocaman poposu var. <laughs> Yiyeceğim senin o poponu.
Tombiş.
Şunu kaldır, sıkışmayasın ha. Aferin. Evet, şimdi kocaman bir hap yutacağız. Neden biliyor musun? Çünkü çok şişkosun. Şişko olduğun için hapın da büyük. Evet. Dön böyle bir tane. Bana kocaman aç ağzını şimdi. Bakayım o güzel ağza. İstemeyeceksin.
Hmm, tamam.
Ben senin direnişini yerim. Evet, hap yutturmak gerçekten çok zor onlara. Ama iç parazit tedavisinde hap en sağlıklı yöntem. E bunun iğnesi de var ki çok yakan bir iğne. Hiç sevmiyorum kullanmayı. Onun dışında çeşitli damlalar da mevcut. Ama içerisinde en çok etken madde barındıran ve en etkili olanlar genelde kaliteli iç parazit haplarıdır. O yüzden tablet şeklinde yapılması birazcık daha iyi oluyor bu anlamda. O yüzden de sana o iğrenç şeyi yutturdum. Çok haklısın. Ama iyiliğin için bir tanem. Değil mi? Evet, şimdi iki tane de iğnen var. Olur mu? İğne yapabilir miyim sana birazcık? Koca bıyıklı ya. Kocaman bıyıkların var. Dur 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 dur. Şimdi iğnemiz hazırlanıyor. Onları uygulayacağız. Gayet sağlıklı duruyor ama maşallah var bebişimin. Oh, ben de o sırada masaj yapayım sana biraz, olur mu? Sana biraz ikramda bulunabilir miyim peki? Bir şeyler atıştırmak ister misin? Dur bakalım. Bak ne vereceğim ama sana. Bu sesleri biliyor musun? Sen daha önce yedin mi böyle şeyler? Bir bak.
Kaçmaya yarıyor. Hızlı hazırla da çok sıkıldı. Bak ne vereceğim sana bak. Bir bak tadına. Nasıl buldun? Sana tombiş demişler. Boşuna mı demişler? Biraz yesen ne olur ki? Çok güzel tadı var. Evet, afiyet olsun bir tane. Dayanamadı, bir dil attı. Daha yiyecek mi? Yemeyeceğim. Bak ne kadar güzel. Ha, oh yorulsun benim tosuncuğuma ya. Heh, Meral ablası gel ona sen yemek getir, biz de yeni yapalım.
Gel bakalım.
Aha bak abla geldi, gördün mü? Toptan onu sen, ben bir ellerimi yıkayayım ama. Yiyor musun? Evet ye sen, atıştır birazcık. Ben de o sırada bir tane oyuncak atayım ortaya.
Bak patine de değmiş.
Aha inanmıyorum.
Patine de değmiş.
Harikasın ya. Çok güzel değil mi? Evet, evet oyuncak da var.
Bak kaldı kaldı böyle. Evet evet.
Allah'ım zeka küpü.
Aferin. Bak bunu patinde patinde deli.
Yedin mi yemeğini? <laughs> Bakışa da bak.
<laughs> Artık anladım.
Hayvan şaşırdı. Neler olduğunu şaşırdı geldiğinden beri. Evet son damlanı yapıp gönderiyorum. Evet azıcık dayan, tamam mı?
Ay ne yaptı onu?
Tombiş arada karnını da doyurdun ha. Hı? İyi oldu değil mi? Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Silmem lazım.
İğne olduğunun farkında mısın? İğne de oldun. Burnuna mı sürünü?
Burnunu sürmek istemedim. Öyle o denk geldi.
Dur. <laughs> Tamam gel. Kutumuz hazırlanıyor, kaçacağız hemen. Tamam çok haklısın. Çok haklısın. Azıcık sabret. Dur dur. Deli. Kutusunu gördü ya. Oraya gitme peşinde şu an. Kocaman olduğunun farkında mısın? Beni korkutuyorsun. Fazla böyle artı hareketler yapma, tamam mı? Aha geliyor. İnanmıyorum. Araban mı senin? Bir, iki, üç, koş. Genelde evdeyken kutularına hiç girmiyorlar. Kaçıyorlar çünkü kutu veteriner kliniğine geliş aracı. Ama buradayken onun kurtuluş olduğunu çok iyi biliyorlar. Bütün kediler için geçerli bu. Görür görmez direkt ona sığınıyor. Çünkü orası onun için korunaklı alan. Yani işlerini biliyorlar açıkçası. Değil mi Menal'cim?
Evet.
Evet. O zaman ne söylüyoruz?
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır o değil.
Ha.
O değil. O değil.
Kanalıma abone olmayı, abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ee, mikrofonun yok değil mi senin? Sesin gitmemiştir zaten ama ben de söyleyeyim. Menal'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.